Merhaba kıymetli öğrencilerim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Birinci ünitemizi alıştırmalarla değerlendirelim. Evet, gördüğünüz gibi süreyi kısaltmak adına yazılış, okunuşlarını ve yazılışlarını yazdım. Birinci ve ikinci sorunun aşağıdaki sayıların okunuşlarını yazınız demiş. Birinci sayımız 4 basamaklı bir sayı. 3645. İkinci sayımız 15.009. Çünkü onlar ve yüzler basamağındaki sayılar 0. Üçüncü sayımız 6 basamaklı bir sayı. 145.000. Birler bölüğündeki 3 tane basamağımız da 0 olduğu için birler bölüğüyle ilgili herhangi bir okunuş yok. Evet, 6 basamaklı bir sayı 254.308. Evet, 5 şıkkındayız. Okunuşları verilen sayıları yazınız. 605.025. Evet kıymetli öğrencilerim, gördüğünüz gibi 4008, 80.479, 936.555. Evet, C şıkkı ya da C sorusu. Aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. Evet, gördüğünüz gibi birler basamağındaki sayı 5 olduğu için üst onluğa yuvarlanır. Yani 330 sayısına. Evet. Buradaki sayımız birler basamağı en yakın onluğa dediği için birler basamağındaki sayıya bakarız. 6771 yani içinde bulunduğu onluğa yuvarlanır. 6770'e yuvarlanır. Evet, 257.125 5 birler basamağındaki sayı 5 olduğu için bir üst onluğa 257.130. <clears throat> Evet, 64.602 2 içinde bulunduğu onluk yani 0. 646.000, daha doğrusu 64.600 kıymetli öğrencilerim. Evet, aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayın demiş. Evet, yüzlüğe yuvarlayalım. 62 50'den büyük olduğu için yüzlük dediği için birler ve onlar basamağına bakarız. O da bir üst yüzlüğe yani bine yuvarlanır. Evet, 48.629 29 50'den küçük olduğu için bir alt yüzlüğe 48.600'e yuvarlanır. Evet, 7750 50'den 50 ve üstü üst yüzlüğe 7800'e yuvarlanır. 594.894. Evet, gördüğünüz gibi 94 50'den büyük olduğu için 594.900'e yuvarlanır kıymetli öğrencilerim. Devam edelim. Aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Evet, buradaki sayıları görüyorsunuz. 4 basamaklı sayımız var.
5 basamaklı sayılarımız var ve 6 basamaklı sayılarımız var. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralarken basamak sayısı en fazla olan sayı en büyüktür demiştik. 6 basamaklı sayılara bakıyoruz. Evet, 2 tane 6 basamaklı sayımız. Burada da 100 binler basamağındaki sayı hangi sayıda 100 binler basamağındaki sayı büyükse o sayı daha büyüktür. Burada 6, burada 8. O zaman 894.997 894.997 büyüktür kıymetli öğrencilerim 670.000'den. O da büyüktür. Evet, 3 basamak 5 basamaklı sayılara bakalım. İkisi de 75.000. Bu sefer yüzler basamağına bakıyoruz. Evet, büyük sayımız 75.324. O da büyüktür 75.009'dan. O da büyüktür tabii ki 3254'ten. Evet, sıralamış olduk kıymetli öğrencilerim. Evet, E sorusundayız. Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Evet, yine basamak sayılarına bakalım. 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı, 4 basamaklı ve 6 basamaklı sayı. Küçükten dediği için en az basamaklı olan sayımız tabii ki 9999 küçüktür kıymetli öğrencilerim. Burada hepsi 5 basamaklı olduğu için, daha doğrusu 3 tanesi 5 basamaklı olduğu için 110 binler basamağındaki sayıya bakarız. Küçük olan bu da 9, bu da 9. O zaman küçük olan sayımız 87.000 kıymetli öğrencilerimiz. Diğer 5 basamaklı sayılar ikisinde 10 binler basamağı 9 olduğu için binler basamağı, evet bu 5 olduğu için yani 5000, burası 0 olduğu için binlik 0 olduğu için küçük sayımız tabii ki 90.000. Evet, ondan sonraki küçük sayımız 95.618. Ondan sonraki yani tabii ki en büyük sayımız 900.564. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Evet, F şıkkındayız. F sorusundayız. Aşağıdaki örüntülerin kuralını yazınız ve iki basamak ilerletiniz. Evet, 12 25 olmuş. Daha sonra 38 olmuş. Daha sonra 51 olmuş. Daha sonra 64 olmuş. Burada gördüğümüz şu kıymetli öğrencilerim, 13'er 13'er ritmik artış var. <clears throat> O zaman ne olur?
77 olur. Evet, daha sonraki sayımız ne olur? 13 eklerse kıymetli öğrencilerim 90 olur. Kuralımız 13'e ritmik artış. Yani ileriye doğru 13'er 3'er 13'er 13'er sayma olmuş. Evet, ikinciye bakıyoruz. <clears throat> 8, 11, 9, 12, 10, 13, 11, 14. Buradaki kural kıymetli öğrencilerim 3 artmış 2 azalmış. 3 artmış 2 azalmış. 3 artmış 2 azalmış. 3 artmış 2 azalmış olacak. Yani kaç olacak bu sayımız? 12 olacak. Tekrar 3 artacak, 15 olacak. Evet, kuralımızı söylemiş olduk. 3 artmış 2 azalmış. Yani sayıya 3 eklenmiş 2 çıkarmış, 3 eklenmiş 2 çıkarmış. O şekilde bir kuralımız var. Evet, G şıkkındayız. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız diyor. Hemen hep birlikte yapalım. Evet, alttaki noktaları silelim. 3250 sayısıyla 4356 sayısını toplayacağız. 0, 6 daha kaç eder kıymetli öğrencilerim? Tabii ki 6. Evet, 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı elde var. 1, 2, 3 daha 5. 1 de elde 6 kıymetli öğrencilerim. Evet, klavye kaydırıyor. 3, 4 daha 7 tabii ki kıymetli öğrencilerim. Evet, gördüğünüz gibi sayımız 7606. Evet, diğer toplama işlemimiz 4125 ile 1359, 5 topluyoruz. 5, 9 daha 14. Evet, 14'ün 4'ü elde var. 1, 2, 5 daha 7, 1 de elde 8 kıymetli öğrencilerim. Evet, klavyemiz kaydırıyor. Evet, 1, 3 daha 4 kıymetli öğrencilerim. Evet, 4, 1 daha tabii ki 5. Böylece 5484 sayısını bulmuş olduk. Evet, 7558 sayısıyla 2570 sayısını toplayalım. 8, 0 daha yine 8 tabii ki. Evet, 5, 7 daha 12, 12'nin ikisi elde var. 1, 5, 5 daha 10, 1 de elde 11, 11'in biri elde var. 1 kıymetli öğrencilerim.
Evet, 7, 2 daha 9, 1 de elde tabii ki 10. Evet, gördüğünüz gibi birinci toplamamız 7606, ikinci toplamamızın sonucu 5484, yani toplamımız ikinci toplama işlemimizde toplamımız 10.128. Üstteki sayıya birinci toplanan diyorduk. Alttaki sayıya ikinci toplanan diyoruz ve sonuca da toplam diyoruz kıymetli öğrencilerim. Böylelikle toplama işlemlerinde devam ediyoruz kıymetli öğrenciler. Çözümlenmiş olarak verilen sayıları yazınız diyor. Evet, 200 binlik, 5 10 binlik, 6 binlik, 400'lük, 2 onluk ve 4 birlik bu sayımız, yani bu da gösteriyor ki 6 basamaklı bir sayımız. 200 bin, 200, evet 56 bin 424 sayımız. 6 basamaklı bir sayı. Evet, 9 10 binlik, 90 bin, yani 92 bin ve yüzler basamağı olmadığı için 0 ve 5 onluk birler basamağı da yok 0, yani 92.050. Aşağıdaki sayıları çözümleyiniz demiş. 5 basamaklı bir sayı 75.124. Evet, 7 10 binlik var kıymetli öğrencilerim. 5 binlik var. 1 yüzlük var. 2 onluk var ve 4 birlik var kıymetli öğrencilerim. Sayıyı çözümlemiş olduk. Evet, ikinci sayımız 900.250, yani 6 basamaklı bir sayı. 9 tane 100 binliğimiz var. Evet, 10 binlik ve binliğimiz yok. 2 yüzlük var. 5 onluk var kıymetli öğrencilerim. Birliğimiz de yok, 0. Sayıyı çözümlemiş olduk. Evet, sorulara devam edelim. Aşağıdaki soruların doğru seçeneğini işaretleyin. Aşağıdaki doğal sayıların en yakın onluğa yuvarlanmasıyla ilgili hangi seçenekte yanlışlık yapılmıştır? Biz yanlış seçeneği bulacağız. Onluk dediği için birler basamağındaki sayıya bakacağız. 4274. Birler basamağındaki sayı 5'ten küçük mü? Evet. 1, 2, 3, 4, 1, 6 onluğa yuvarlanır. Yani içinde bulunduğu onluğa 4270 doğru. 5 şıkkına bakıyoruz. 9891. 1 5'ten küçük. Yani 1 6 onluğa, içinde bulunduğu onluğa yani 90'a 9890 doğru. Kıymetli öğrenci.
Evet, C şıkkıyla devam edelim. 6535 5 ve üstü yani 5, 6, 7, 8 ve 9 ise birler basamağındaki sayı bir üst onluğa yani 40'a yuvarlanması lazım. 6540 olması lazım ama 6530 yani yanlış şıkkımız bu kıymetli öğrencilerim. Evet, işaretliyoruz. Yanlış şıkkımız C. Yine D'ye de bakalım. 3256 6 5'ten büyük olduğu için bir üst onluğa yani 3260 doğru. Evet, ikinci sorumuz 895.021 sayısının doğru okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, soruyu okurken okunuşunu da okumuş olduk. 895.021. Evet, doğru olan bu kıymetli öğrencilerim. Diğerleri tabii ki yanlış. Çünkü 89.021 burada öyle bir sayı yok. Evet, A şıkkı doğru. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. 10 binler basamağında 3 ve onlar basamağında 0 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 10 binler basamağına bakalım. Evet, 6 basamaklı bir sayı. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 5. Yanlış şık. Aradığımız şık bu değil kıymetli öğrencilerim. B'ye bakalım. Birler, onlar, yüzler, binler ve on binler. Evet, on binler basamağında 3 var. Daha sonra ne demişti? Onlar basamağında 0. Evet, onlar basamağında 0 var ve doğru cevabımız bu kıymetli öğrencilerim. Diğerleri zaten tabii ki aradığımız seçenek değil. Evet, 4 7046, artık buradaki karenin yerine hangi sayılar gelir onu bulacağız. Küçüktür 7646 eşitsizliğinde kare yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Evet, kare yerine yazılacak sayılar, çünkü buradaki sayımız 7646'dan küçük olmalı kıymetli öğrencilerim. Yani yüzler basamağındaki sayılar 6'dan küçük olmalı. Çünkü 6'dan büyük olursa zaten küçük olmaması lazım o sayı. O zaman 6'dan küçük olan sayılar hangileri kıymetli öğrencilerim? Tabii ki yazalım birlikte. 5, daha sonra 4, daha sonra 3 topluyoruz. Daha sonra 2 ve daha sonra 1. Tabii 0 da gelebilir ama 0'ın hiçbir etkisi olmadığı için artı 0 diyelim ve eşittir. Toplamı kaçtır diyor. 5, 4 daha 9, 3 daha 12 kıymetli öğrencilerim. 2 daha 14, 1 daha 15. Tekrar toplayalım, yanlışlık olmasın. 5, 4 daha 9, 3 daha 12, 2 daha 14, 1 daha 15. Zaten sıfırın bir etkisi yok. Evet, doğru cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkında kıymetli öğrencilerim. Evet, 5. sorumuzla devam edelim. 58.350 doğal sayısı için hangi açıklama yanlış olur?
Binler bölüğünde 58 sayısı vardır. Evet. Birler bölüğü ve binler bölüğü. Evet, binler bölüğünde 58 var. Doğru. Birler bölüğünde 350 sayısı vardır. Evet, birler bölüğünde 350 sayısı var. Doğru. Binler basamağındaki rakam 6'dır. Evet, 6'dır demiş. Bakalım 6 mı? Tabii ki binler basamağındaki sayı 6 değil 8. Yani yanlış kıymetli öğrencilerim. Evet, C şıkkımız yanlış diye de bakalım. Yüzler basamağındaki sayı 3'tür. Doğrudur, 3'tür. Evet, 6. 2, 3, 5, 6, 0 rakamlarını kullanarak yazılabilecek 5 basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayıların toplamı. Hemen yanına yapalım mı kıymetli öğrencilerim? Evet, hep birlikte yapalım. Evet, önce en büyük sayımız dediği için 5 basamaklı sayı en büyük rakamlar önce yazılır. Evet, yazıyoruz. 65.320 olur kıymetli öğrencilerim. Toplamı dediği için artıyı koyalım. Şimdi en küçüğünü yazalım. Evet, 0 etkisi olmadığı için en küçük rakam diğeri 2. Daha sonra 0, daha sonra 3, daha sonra 5, daha sonra 6. Evet, 20.356. Toplayalım kıymetli öğrencilerim. Hep birlikte yapalım bu işlemi. 6, 0 daha yine 6 kıymetli öğrencilerim. Yazdık. Evet, 2, 5 daha tabii ki 7 kıymetli öğrencilerim. Evet, diğer sayımız 3, 3 daha 6 yazdık. Evet, 5, 0 daha yine 5 yazdık. 6, 2 daha 8. 85.676 hangi şıkta var kıymetli öğrencilerim? Tabii ki 5 şıkkında ve doğru cevabımızı bulduk. Evet, 7. sorumuzla devam edelim. 780.484 yukarıdaki 4 yanlış okudum. 780.439 yukarıdaki sayının çözümlenmiş hali hangi seçenekte verilmiştir? Evet, 7 tane 100 binlik, 8 tane 10 binlik, 4 tane binlik yok kıymetli öğrencilerim. Binlik hiç yok. Evet, 8 tane 10 binlik, binlik yok. 4 tane yüzlük, 3 tane onluk, 9 tane birlik var. Evet, doğru cevabımız tabii ki 5 şıkkında. Evet, 8. soru aşağıda okunuşları verilen sayıların en küçüğü hangisidir? 684.016, 680.640, 688.005, 690.100. Evet, burada en küçük sayımız 80.640. Çünkü binler basamağında sayı yok. Diğerlerinin hepsinde binler basamağında sayı olduğu için diğerleri daha büyük. Evet. Aşağıdaki toplama işleminde A artı B artı C'nin toplamı kaçtır? Evet, burada çözümü yaptım. 6'dan, evet kıymetli öğrencilerim, 6'dan 5'i çıkarsak 1'i buluruz. Yani A eşittir 1. 8'den 1'i çıkarsak 7, B de eşittir 7'ye kıymetli öğrencilerim. 7, 2 daha 9 eder kıymetli öğrencilerim. Hepsinin toplamı ne eder? 9, 1 daha 10, 7 daha 17. Yani C şıkkımız en doğru şıkkımız kıymetli öğrencilerim. Evet. 10. sorumuzla devam edelim. 678.543 doğal sayısında 5 ile 3'ün basamak değerlerinin toplamı kaçtır? Basamak değerli dediği için 5'inki 100, 3'ünki 1, yani 503 kıymetli öğrencilerim. 5 şıkkı doğru tabii ki. Aşağıdaki çıkarma işlemler hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Evet, 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 5. 5'ten 5 çıktı 0 kaldı. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. 12'den 4 çıktı 8 kalır. Burada 7, 7'den 2 çıkarsa 5 kalır. Evet. Diğer işlemimizle devam ediyoruz. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. Devam ediyoruz. 4067 sayısı kıymetli öğrencilerim, 4067 sayısından 1004'ü çıkaracağız. Evet, 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. 6'dan 0 çıkarsa yine 6 kalır. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 4'ten 1 çıkarsa 3 kalır. Evet, bu sorumuzda, daha doğrusu bu şıkkımızda doğru. Yanlış olanı istiyoruz. 5'ten 7 çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Burada kaldı 2. 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır kıymetli öğrencilerim. Burada 2 kaldı. Bu komşuya gideriz. Komşumuzda da 0 var. Diğer komşuya gideriz. 7 onluğu var. 1 onluğunu alırız. Burası 10 olur. Bundan da bir onluk alırsak burası 9 olur. Evet. Burası oldu 12. 12'den 3 çıkarsa 8 kalır kıymetli öğrencilerim. Evet, burada yanlışlık yapılmış. İşaretleyelim şıkkımızı. D şıkkıyla yine devam edelim. Evet. 6'dan 9 çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. 4 onluğu var. Birini aldık. 3 kaldı. Bura oldu 16. 16'dan 9 çıkarsa 7 kalır. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 3 çıkarsa 0 kalır. 6'dan 2 çıkarsa 4 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Yani C şıkkımızda yanlışlık yapılmıştır. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın kıymetli öğrencilerim.